Evet, 7E sınıfında bugün DNA modellerimiz var. İzleyen öğrencilerimize örnek olması için bakın şurada oyun hamurundan oturtulmuş bir çöp şiş, etrafında çöp şişleri keserek, yok pipetlerle yapılmış, A, T, G, C harfleri yazılmış. Şurada bir dil çubuğundan yapılan DNA'mız var. Boyu oldukça uzun gördüğümüz üzere. Yanında kulak çöpünden yapılmış ve kağıt havlu rulosuyla tutturulmuş DNA modelimiz var. Burada bir ağaç dalı galiba ve yine dil çubuğu, etrafına da burada olduğu gibi kurdele, pardon bu bant mı? Bir ip, bu kurdeleden yapılmış, pipetten yapılmış bir DNA'mız var. Burada yine pipet, kalın pipetlerden ve etrafı kurdeleli bir DNA'mız var. Gördüğümüz üzere. Güzelliği şu, sağlam, yıkılmıyor. Yine dil çubuğundan yapılmış, gördüğümüz gibi harfler yazılmış çubuklara. Burada da bir pipetten yapılmış DNA'mız var. Burada bu çubuğa ne diyorlar kızlar? Bu çubukların adı ne? Dondurma çubuğundan yapılmış bunlar. Görüyoruz. Altta hangi rengin hangi baza ait olduğu yazıyor. Tabii yapanı da gördük o arada. Burada bakın oyun hamurları ucuna koyulmuş. Annesinin şişini yürütmüş. Şişten ve oyun hamuru kutusuna saplanmış. Burada dil çubuklarından bir orta direk yapılmış ve dil çubuklarıyla yapılmış. Şu ise bir fon kartonu. Burada yine kurdale var, dil çubuğu var. Oyun hamuruna oturtulmuş. Ve son olarak şurada görüyorsunuz 7 tane çöp şişe benzeyen bir şiş var. Çöp var ya da neyse ve dil çubukları. Böylelikle DNA modellerimizi yapmış arkadaşlarımız. Tabii ki böyle elini uzatanlar da olmuyor değil. Yapan herkese teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Başka bir projede görüşmek üzere.